Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle serinlemek isteyen vatandaşlar soluğu deniz kenarı ve sahillerde alıyor. Hafta sonu olması sebebiyle sabahın erken saatlerinden itibaren denize girmek üzere Edirne'nin Enez ilçesine gelen yerli ve yabancı turistler şiddetli fırtına ve lodosa takıldı. Dalgaların artmasının ardından denizde olan vatandaşlar kendisini sahile attı.
Sabah erkenden denize girdik. Deniz çok güzeldi. Dalgalıydı. Bir fırtına çıktı. Yağmur oldu, daha güzel oldu. Deniz çok tehlikeliydi ama akıntı vesaire vardı. Yani yüzme bilmeyenlerin girmesini önermem. Çok güzeldi ama.